Evet sevgili çocuklar, şimdi sizler için kısa bir elektrik gitar videosu çekmek istedim. Gitarımızı öncelikle bir tanıyalım. Gitarımız ülkemize bin dokuz yüz ellili yıllarda gelmiş olup e, günümüze kadar e, çeşitli versiyonlarıyla şekil değiştirerek ve ses e, tınısını değiştirerek günümüze kadar gelmiş. Elektrik gitarımızda bu arada e, yine altı tel kullanılmakta, akustik ve klasik gitarda olduğu gibi, ama tarzına göre ve özel belki çalışmalar varsa ona göre teller fazlalaştırılabiliyor veya azaltılabiliyor da. Elektrik gitarda çok fazla ton yelpazesi vardır. Yani tonu en geniş gitar ailesinin üyesidir. Çünkü bunda prosesör dediğimiz pedallar vasıtasıyla, efektörlerle seslerimizi genişletmiş bulunmaktayız. Yani burada istediğimiz gibi enstrümanların e, sesleriyle synthesizer pedalları var. Mesela bir org gibi de kullanabiliriz veya bir e, klasik gitar gibi de kullanabiliriz veya yine elektro gitarın tonlarını direkt prosesörlerle çoğaltabiliyoruz. Şimdi gitarımızın kendi sesini, ham yani elektrik gitar sesini duyabilmemiz için öncelikle bir gitar amfisine veya bir e, sesin çıkması gereken hoparlör sistemimize gerek duymaktayız. Çünkü bunu bir fişten çektiğimizde, yani e, üzerindeki jack'ı çektiğimde kendi tınısı oluşamamakta. Çünkü üstündeki tellerin titreşimini sağlayan şey manyetiktir. Bu manyetikle veremezsek, yani bunu, bunu doyuracak bir amfimiz veya ses hoparlör sistemimiz yoksa e, doğal olarak ses çıkmaz. Yani şöyle çıkar. Çok az duyulur. O da yani tatmin etmez. O yüzden amfi sistemine girdiğimizde gitarın e, clean tonundayız şu an. Üstündeki reverb denilen derinlik kendi derinliğidir. Ses uzaması buradan geliyor. Şimdi size e, bununla ilgili bir sadece duymuş olduğunuz şarkının sustain'ini dinlemiş olalım. E, üstünde efekti değiştirdiğimizde chorus ve delay dediğimiz efektlerle şöyle harmanlıyorum clean'i. Şimdi farklı bir e, çalışma yapacağım. Bunda tapping dediğimiz teknik var. Harmonik sesleri alarak. Şimdi bir parça çalayım size bunlarla ilgili. Joe Satriani Midnight adlı parçasından bir küçük bir bölüm.
Böyle devam ediyor. Şimdi ton değiştiriyorum. Dry, sesi hafif kirleterek çalmak istedim. Sanki telefonda çala, e, telefonla birini aradığınızda telefon çekmediğinde hafif bir cızırtı yapar. Onun gibi veya radyodan bir radyoyu dinlerken hafif çekmediğinde haşır huşur bir ses gelir. Bu da önde. Seste biraz hafif kirlilik sağlıyor. Şimdi bir parça içinde kullanayım. Tek track açıyorum. Alt yapı üstünde çalıyorum şimdi. Eric Clapton şarkısı. Böyle gidiyor. Evet. Başka bir videoda da tekrar görüşmek üzere. Kısa videomuz için herkese teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Evde kaldığımız şu günlerde müzik dinlemek, enstrüman çalmak hepimize iyi gelecektir. Bu amaçla sizler için bir video hazırladım. Ee, size bir enstrüman tanıtacağım. Bu enstrümanımız blokflüt. Blokflüt eğitimde, okullarda yaygın olarak kullanılan bir çalgı, üflemeli bir çalgı. Ee, sebebine gelince bir kere ekonomik olarak bir yük sağlamıyor. Kolay taşınıyor, kolay öğrenilebiliyor, akort problemi yok. Üstelik de çalması çok zevkli bir çalgı. Şöyle geriye doğru bakacak olursak tarihine, çok eski bir çalgı aslında, zannettiğimizden daha da eski bir çalgı. Orta Çağ'da e, altın devrini yaşamış bir çalgı. Hatta önemli klasik müzik bestecilerimizden bazıları blok flütle ilgili birçok eser vermiştir, eserler yazmıştır. Ki bunlar Bach, Vivaldi, Corelli, Handel, bunlar önemli klasik müzik bestecilerimiz biliyorsunuz. E, blokflütün müzikte önemli bir yeri var aslında. E, günümüzde de e, hala kullanılmakta. Blokflütün e, çeşitleri de var elbette. Bu elimde görmüş olduğunuz soprano blokflüt. Bunun bir küçüğü piccolo, Soprano ikinci sırada, sopranodan sonra alto, tenor ve bas olmak üzere çeşitleri de bulunuyor blok flütün. E, flütümüzün önünde, soprano blok flütümüzün e, önünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, arkasında da bir tane olmak üzere toplamda sekiz deliği bulunmakta. Bu e, öğrenmesi ve çalması kolay, e, zevkli çalgının şimdi bir de sesini duyalım.
Şimdi de tahta nefesli enstrümanlar ailesinden flütü tanıyalım. Flüt, ağızlık, gövde ve baş kısmı olmak üzere üç ayrı bölümden oluşmaktadır. Ee, insanlık tarihinde bilinen en eski müzik aletidir flüt. Ee, tarihi süreç içerisinde gelişimini sürdürmüş ve bin sekiz yüzlü yıllarda Böhm tarafından bugünkü son dizaynına kavuşturulmuştur. Flüt hem bir orkestra enstrümanı olarak kullanılabilmesinin yanı sıra solo enstrüman olarak da kullanılabilmektedir.
Ee, özellikle lirik ve duygusal ezgilerin icrasında kullanılmaktadır. Ayrıca e, orkestra eserlerinde e, acilitesi yüksek pasajların icrasını da kolaylıkla yapabilmektedir.